Bedevi Arap çöllerinde yolculuk etmek tehlikeli ve zordur. Yolcu bir kabile reisinin himayesine girmelidir. Yoksa haydutların saldırısına uğrar, ihtiyaçlarını karşılayamaz, aklına gelmeyen sıkıntılara uğrayabilir. Böyle bir yolculuğa iki adam çıktı. Biri alçak gönüllü, diğeri kibirliydi. Alçak gönüllü olan, oraların reisinin, yöneticisinin adını alarak korumasına girdi. Kibirli olanı ise buna gerek görmedi. Çünkü kibri buna maniydi. Diğeri ise kibirli olduğundan sürekli belalarla karşılaştı. Hep korktu, hep dilendi. Hem küçük düştü, hem rezil oldu. Kendisini koruyacak kimse bulamadı. Hayatta da böyledir. Güçlü bir koruyucuya sığınan güvenle yürür. Güçlü koruyucu ise yaratandır, her şeye gücü yetendir. Kendi gururuna güvenen ise yaratıcının korumasına giremez ve yolda kalır.